Tedbir kararı olmamasına rağmen, yani hani mahkemede bizi önce salona sokmamaya çalıştı oradaki güvenlik görevlileri. Ama bir kurum adına geldiğimizi söyleyince geri adım attılar. Ondan da temsilci aldılar. Yani biz oraya e, yedi kadın gitmiştik ama iki kişi aldılar. Bunun hiçbir yasal dayanağı yok. Sonradan öğrendik. Acaba hani şey mahkeme kararı mı? Ama tamamen güvenlik sebebi. İlk defa bu kadar güvenlikli bir mahkeme gördüm ben. Yani sanki sanığı bizden koruyor gibiydi hani süreç. Çünkü alınmamasının sebebi oydu. İçeri girdiğimizde e, şu şokla yaşadık. Abi ve kardeş davadan şikayetçi olmadıklarını belirttiler. Bu bizi çok şok oldu. Hiç beklemediğimiz bir şeydi ama avukatın azmedildiğinde bir şeyler olabileceğini tahmin ettik ama hiç ailenin çekileceğini hiç düşünmedik. O gün sanığın, katilin e, ifadesi alındı ve direkt e, Hanife'nin hayatını irdelemeye başladı. Yani katilin cinayet sürecinden daha çok Hanife'nin hayatı sorgulanmaya başladı. Burada parantez açacağım. Hanife on altı yaşında e, annesi tarafından zorla evlendirilmiş, hatta kaçırılarak evlendirilmiş, çok mutsuz bir evliliği olan, e, sürekli şiddet gören, ev içi şiddete maruz kalan iki çocuklu bir kadın. Ve bu kadın bir süre Balıkesir'de yaşadıktan sonra beş yıl önce Dikili'ye yerleşiyorlar. Ve Dikili'de de aynı süreç devam ediyor ve bu süreç içerisinde KADES'e başvuruyor defalarca, uzaklaştırma kararı alınıyor, e, polise başlanıyor, hastanede darp raporlarımız var. Bunlar hala sabit ama o süreç içerisinde hiç e, yapayalnız bir kadın olarak hayatını sürdürmeye çalışıyor Hanife. Liseyi dışarıdan bitiriyor. Üniversite hayalleri için okul rehber öğretmeniyle iletişime giriyor. Kendi hayatını sığınma evine gidiyor, orada yaşam kurmaya çalışıyor, başka yerlere gidiyor, yaşam kurmaya çalışıyor. Ama şunu öğreniyoruz, her defasında katil aileyi ve köyü hatta tehdit ediyor. Ee, Hanife'den boşanmamak için her defasında geri döndürmeye çalışıyor. Hatta biz e, ilk uzaklaştırma kararının ortaya çıktığı noktasında Hanife'nin babasının gelip evde babasını neden uzaklaştırma kararı verdi, neden boşanıyorsun diye Hanife'yi dövdüğünü babası da mahkemede söyledi. Hani bunu da biliyoruz. Ve böyle her tarafı kuşatılmış tek başına bir kadın var karşımızda. Bu kadın üç kere intihara da kalkışmış. Yani o evden kurtulmak için ölümü dahi göze alıp yaşamada tutunmaya çalışan çok yalnız bir kadınmış. Bunu öğrendiğimizde hepimiz çok e, kötü etkilendik. Çünkü hani bu kadar yanımızda yabancımızda nice hikayeleri hani es geçtiğimiz ya nice hikayeleri görmediğimizi fark ettik. Bu kadın Dediğim gibi hastanelere başvurmuş, polise başvurmuş, sığınma evine başvurmuş, <laughs> ölüme başvurmuş. Oradan yani otuz üç yaşında bir hani on altı yaşından otuz üç yaşına kadar mücadele vermiş. En sonunda da bir şekilde sığınma evinden ikna edilerek Dikili'ye çağrılmış ve orada da otogarda cinayet işlenmiş. Hanife'nin yaşam hakkı elinden alınmış. Sığınma evinde olduğu bilindiği dönemde bir dönemde halasının yanına gitmiş diye bilgisi mahkemede de verildiği için bu kadar rahat söyleyebilirim. Hani halasının yanına Kınık'a yerleşti. O sırada iletişim kurulduğunu ama yine uzaklaştırma kararının o dönemde de olduğunu ve devletin koruması altında olduğunu biliyoruz. Ve cinayet işlendiği zaman da yine uzaklaştırma kararı ve devletin koruması olduğunu biliyoruz. Devlet Hanife'yi korumadığını, koruyamadığını biliyoruz. Otogar gibi hani polisin çok yakın, sistemin çok yakın, jandarmanın çok yakın olduğu bir bölgede hani Hanife'nin göz göre göre öldürüldüğüne tanık ediliyoruz erkek devlet ve erkek egemen kişiler tarafından. Mahkemenin tavrı tam bir erkek devlet tavrı. Çünkü İlk günden itibaren sürekli Hanife'nin hayatı, Hanife'nin yaptıkları, Hanife'nin yapmadıkları, Hanife'nin kötü bir anne olduğu, Hanife'nin kötü, sürekli bunun altını çizen bir ifadeleri destekleyici e, sorular soruluyor. Yani şiddeti bile sadece babasına fiziksel şiddeti tanık oldunuz mu diye soruyor ki şiddetin bir sürü türü var. Bu kadının ekonomik, bu kadının e, cinsel, bu kadının psikolojik şiddetinin hepsi yok sayılıp babasına sen darpı gördün mü diye soruyor ki babası iki defa evet ben hani kolunda bana darpı göstermiş, çünkü Hanife babasından yardım istemiş aslında. Baba hani bu nedenle yani yediği dayakları gösterip ama mahkemede diyorlar ki hastane doktoru sahte rapor vermiş, sanık bunu söylüyor. Polisler de Hanife'yi e, dinleyerek adamı dinlemeden aslında o hiç dövmemiş, aslında o hiç şiddet göstermemiş, çok iyi bir adammış ama Hanife alkol kullanan bir kadın olduğu için bu bunları yapmaya hak gören bir e, mahkeme heyeti vardı ve bu tip sorular sordu. Sanığa da bu tip sorular sordu. Aslında Hanife e, onları ikna etmiş. Aslında böyle bir şey yokmuş. Ki KADES'i telefonuna kurmuş. Her defasında KADES'e basıyormuş hani. E, çünkü yaşama tutunmaya çalışan bir kadın olduğu için kendi yasal haklarını aslında sonuna kadar alışmış. Bu kadın yani hani yirmi sekiz yaşından itibaren bu süreçten kurtulmaya çalışıyor. yirmi sekiz yaşından itibaren, daha öncesini Balıkesir'de yaşadığı için bilmiyoruz. Ama yirmi sekiz yaşından itibaren Dikili sürecinde yani polise de, hastaneye de, sığınma evine de başvurmuş, koruma kararı istemiş, hayata tutunmaya çalışan bir kadın. Ve şu anda Mahkeme heyetiyle birlikte yaşam hakkı elinde alınan bir kadını savunamıyoruz. Çünkü Hanife'nin şu anda avukatı yok. Mahkemenin yasal olarak e, avukat olmayabiliyormuş. Sadece sana avukat atama hakkı varmış. Yasada böyle bir şey varmış. Biz de bunu yeni öğrendik. Ama mahkemenin şunu yapması gerekiyordu ikinci. Bunu diğer son davada İzmir Barosu'ndan gelen avukat arkadaşlar uyardı. Kamu davası olduğu için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu davaya katılması gerekiyormuş. En azından son kararda bu çıktı. O da dediğim gibi İzmir Barosu Kadın İzmir Barosu avukatlarının ısrarı sayesinde bir sonraki mahkemede bir avukat olacak. Hanife'nin avukatı olmaması bile için bile mahkeme heyeti bunu destekliyor. Çünkü İzmir Barosu e, katılımını reddetti. Birçok gerekçe olmasına rağmen Hanife şu anda savunulmuyor. Yani ifadelere bakıldığında, mahkemeyi dinlediğinizde bir sürü e, tutarsız, çelişkili ifadeler var. Ama bunları ona soracak bir avukatı bile yok. Yani hem sanığın, hem şahitlerin, hem onun hakkında aleyhinde ifade bulunan herkesin çelişkili ifadeleri var. Ama ne mahkeme heyeti bunun altına çizip bununla ilgili tekrar soru sorup tekrar dinlenmesini sağlıyor, ne de e, şey avukat istenip Hanife'nin hakkını savunmasına destek veren bir kurum yok karşımızda şu an. İzmir'deki bütün kadın örgütleriyle, Dikili'deki bütün kadın örgütleriyle, hatta Bergama'daki, Ayvalık'taki, Foça'daki bütün kadın örgütlerin çağrısıyla on iki Mayıs'ta mahkemenin önünde, Bergama Adliyesi'nin önünde e, Hanife'nin hesabını sormaya devam edeceğiz. Yani bunun olması gerektiğine inanıyorum. İş artık gerçekten kadınların üzerinde olduğunu düşünüyorum. Evet, mahkemeyi, mahkeme heyetini, e, sanığı zorlamamız gerektiğini ve en ağır cezanın alınması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu, bu noktada da evet, biz kadınlara ihtiyacımız var. Her yerdeki kadın örgütlerinin, kadınların o davaya sahip çıkmasını istiyorum. Evet, Hanife'yi geri getiremeyeceğiz ama Hanife'nin hesabını sormaktan da vazgeçmeyeceğiz. Yani bununla ilgili hepimiz on iki Mayıs'ta Bergama Adliyesi'nin önünde olmalıyız.